Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, İrtidat konusunu işliyorduk. İrtidat, yani bir Müslümanın Müslüman olduktan sonra Allah muhafaza buyursun tekrar dinden çıkması ve kafir olması. Bununla ilgili hiç şüphesiz ki bazı ahkamlar vardır. Bunlardan bir tanesi de dinden çıkan mürtedin nikahı ne olur konusudur. Yani irtidadın evlilikle ilgili sonuçları. Çok önemli bir konu. Çünkü çağımızda maalesef birçok insan gerek aldıkları eğitim, gerekse Batı kültürünün etkisiyle, gerekse bugün kitle iletişim araçları, özellikle de sosyal medyanın dünya siyonizmin emrinde insanları kendi yerli, milli, dini değerlerinden çıkararak beynelmilel bir insan zihniyeti oluşturma, ortak değerler, ortak görüşler, ortak davranışlar, ortak inanışlar oluşturma gibi çabaları. Hasreten de başta söylemek icap ederdi. 100 yıldır ülkemizde uygulanan laik sistem, laikliği din düşmanlığı şeklinde yorumlayarak İslam'ın eğitimini yasaklamış, İslam'ın uygulanmasını yasaklamış, İslam'ı özellikle okullarda okutmamış, öğretmemiş. Diyeceksiniz ki hocam din dersleri var, ahlak dersleri var. Biz onların niçin konduğunu ve nasıl dersler olduğunu biliyoruz. Haftada bir saat din dersi, ahlak dersi var. Ama haftada belki kaç saat o dini inançların zıttına inançlar işlenmektedir. Sadece felsefede değil, sosyolojide de, psikolojide de değil, biyolojide de öyle, matematikte de öyle, kimyada da öyle, efendim tarihte de öyle, edebiyatta da öyle. İnsanlara sürekli İslam'ın bu çağın ihtiyaçlarına cevap veremeyen, orta çağın karanlıklarında kalmış, efendim gerici, yobaz bir tip oluşturduğunu anlatmıştır. Sürekli yazdıkları romanlarda, hikayelerde, tiyatrolarda, sinemalarda hep hocaları böyle üçkağıtçı, sahtekar, menfaatçi, kadın düşkünü, efendim kalitesiz, şahsiyetsiz, dal kavuk, yağcı, üfürükçü, mesela kadın göbeğini yazarak para kazanan insanlar gibi hep küçültmüşler, aşağılamışlar, alay almışlardır. Yani devlet kurumlarında selam vermek bile şöyle hot hot bakılmasına sebepti. Bu ülke nereden nereye geldi? Neyse buralara girmeyelim. Sadece bir hatırlatalım değerli kardeşlerim.
Böyle bir sistem içerisinde İslam'ın bilinmediği bir ortamda ve Batı dünyasının modern diye, aydınlanmacı diye, çağdaş diye, üstün değerlere sahip diye taklit edilmeye çalışıldığı bir dönemde Müslümanlar maalesef farkında olmadan dinden çıkmışlardır. Öyle bir ortamda yaşıyoruz ki hamama girenin terlemesi gibi kendiliğinden insanlar ama farkında olmadan dinden ayrılıyorlar. Birçok insanı ikaz ettiğimiz zaman hocam bilmiyordum bunun insanı dinden çıkaracağını, tövbe ya Rabbi, estağfurullah, el aman ya Rabbi diyor, dönüyorlar. Ama bu kadar insanın hangi birine ulaşacaksınız diye çırpınıp duruyoruz. İşte İslam davası, imanı kurtarma davası dediğimiz dava da budur değerli kardeşlerim. Her neyse konumuza dönecek olursak, bir Müslüman dinden döner ve bu haliyle de evlenirse, İslam alimlerine göre bu evlilik sahih olmaz. Gittin bir hacı efendinin kızını aldın. Belki de kız dindar bir kızdır, namazlı abdestli bir kızdır. Kayınbabası da işte tahsiline baktı, parasına baktı, efendiliğine baktı, kızını verdi, araştırmadı. Ya bu adam bu sistemin gayrimilli eğitiminin tezgahından geçmiştir. İmanı nedir? En azından bunu bir araştırması lazım. Namaz kılıyor mu, kılmıyor mu? Müslümanlara ne nazarla bakıyor? İslamiyet hakkında ne düşünüyor? Yarın benim çocuklarım, torunlarım olacak. Onların iman durumu ne derece, nasıl olacaktı? Bunlar bir kaygı oluşturmalı Müslümanda. Kızını verirken de kızını alırken de dindarlığına bakmalı. Ama işte bakmamış, şöyle adam da Müslüman adı taşıyor. Anası babası da Müslüman. Neden? Bu asırda maalesef öyle bir tehlike var ki adam dinden çıkıyor. Dinden çıktığını ya kendisi de bilmiyor, dinden çıkacak işleri işliyor, sözleri söylüyor, inançları kalbinde taşıyor, farkında değil veya farkındadır kendisi ama adını değiştirmiyor. Adı Ahmetse Ahmet, Mehmetse Mehmet devam ediyor. Dolayısıyla annesi babası onu bilmediği için evlatlıktan da reddedemiyor etmesi lazımken. Adam da kızını istediği zaman ona veriyor, Müslüman zannediyor. Bir kafire eliyle kızını veriyor. Efendim mahallenin imamını ya da tanıdıkları bir imamı çağırıyorlar. Resmi nikahtan başka kibar kibar tövbe istiğfar ederek nikah kıyıyorlar. İstedikleri kadar kıysın, 1000 kere de nikah kıysınlar. Bu nikah geçersizdir. Bu evlilik sahih değildir. Bu evlilikten oluşan ilişkilerden doğan çocuklar da sahih bir nikahla doğmayan çocuklardır.
Yapılan ilişkiler, karı koca ilişkileri de Allah muhafaza buyursun, zinadan başka bir şey değildir. Çok tehlikeli bir durum. Tekrar ediyorum. Adam Müslümandı. Sonradan kafir oldu. Yani buluğ çağına erdi Müslüman. Sonradan kafir oldu. Gitti bir kızla evlendi. İslam alimlerine göre evliliği sahih olmaz. Yani şeklen evlenmişler. Nikah yapmışlar. Ama geçersizdir, yok hükmündedir. Bu cehaletin farkına varmamız lazım. Bana bir gün bazı Müslümanlar geldiler. Hocam bir sıkıntımız var, buyurun. İşte bir kadının kocası vefat etmişti. 4 ay 10 gün iddet müddeti geçmeden bir başkasıyla nikah kıydılar. Tabi Hoca Efendi de onun daha evvelki halinden haber yok, nikahını kıydı. Sonra bunlar yaşayıp giderlerken iddet müddeti içerisinde evlenmemenin gereğini duymuşlar. Bu iş nasıl olacak diye bize soruyorlar. Yok hükmündedir kardeşim. O nikah yok hükmündedir. Onlar nikahsız yaşamışlar. Derhal ayrılmaları lazım. Ha ayrıldıktan sonra iddet müddeti de yeniden bir şüpheli bir durum var. Beklerler. Daha sonra yeniden evlenme imkanları elbette ki vardır. Değerli kardeşlerim, cehalet diz boyu. Din bilinmediği için zaten insanlar farkında olmadan dinden çıkıyorlar. Allah muhafaza buyursun. Ha, farkında olanlar da var. Bilerek gavur olanlar da var. Kahrolsun şeriat diyenler var. İslam'a hakaret edenler var. Müslümanlarla, Müslümanların alimleriyle, hocalarıyla, mürşitleriyle, cemaatleriyle, camileriyle, Kabe'leriyle, namazlarıyla, oruçlarıyla, zekatlarıyla, haçlarıyla alay edenler var. Kılık kıyafet. Bunlar bilerek dinden çıkmışlar. Ama bilmeyerek çıkanlar da var. Ortalık yangın yeri. Durum çok büyük bir felaket. O bakımdan yavrularımıza dikkat edelim. Kendimize dikkat edelim. Zaman zaman imanımızı test edelim. Böyle tekliflerimiz, içeri sohbetlerimiz var. Değerli kardeşlerim, size bir şey söyleyeyim mi? Bir Müslüman, Müslümandan başka sadece Yahudi ve Hristiyanlarla evlenebilir. Yahudi ve Hristiyanların dışındaki bütün kafirlerle evlenilmez. Budist, Hindu, Şintoizm vesaire vesaire. Komünist, dinsiz, ateist. Bunlarla evlenmek caiz değildi zaten. Kadın olsun erkek olsun.
Sadece Müslüman erkeklerin Yahudi ve Hristiyan kadınlarla evlenmesine izin verilmiştir. O da erkeklerin. Kadınların asla, Yahudi ve Hristiyan bile olsa bir kafirle evlenemezler. Efendim bu çağ dışı diyenler kafir olur. Bırakın onları kendi küfürlerinde. Hiç konuşmayalım. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Adam Müslümandı, kafir oldu. Adam Müslüman iken Yahudi ve Hristiyanlarla evlenebilirdi değil mi? Evet. Şimdi Yahudi ile ve Hristiyanla dahi evlenemez. Müslüman olduktan sonra küfre düşmüş, mürted olmuş olan bir insan Yahudi ve Hristiyanlarla dahi evlenemez. İrtidadın felaket boyutları oralara kadar uzanır. Müslüman eşlerin ve özellikle de ana babaların bu konuya çok dikkat etmeleri gerekir. Kızını kiminle evlendiriyor? Oğluna nasıl bir kız alıyor? İmanı var mı yok mu? Adına bakmayın. Babasının hacı hoca olmasına bakmayın. Bizzat inceleyin değerli kardeşlerim. Yoksa görüyorsunuz nikah sahih olmayabilir. İlişkiler, günah ilişkiler olur. Doğan çocuklar da nikahsız çocuklar olabilir. Allah korusun. Gelelim evli bir insanın dinden çıkma meselesine. Evli bir Müslüman dinden döndüğünde karısıyla kendisi arasındaki nikah anında fesholur. Biter. Anında biter. Bu konuda hiç ihtilaf yok alimler arasında. Hanefilere göre bu konuda hakimin hükmüne de gerek yok. Yani İslam devleti olsa İslam mahkemesine gidip orada durumu izah ederek ayrılık olmasına da gerek yok. Şafiler bu görüşün aksine hakimin kararıyla nikah feshedilir deniliyor. Bu fesih talaklardan sayılır mı? Yani biliyorsunuz İslam medeni hukukunda bir erkek 3 tane talak hakkı var. Birisi geçse bile yeniden karısıyla evlenmek isterse ikinci bir nikah yapabilir. O da gitse üçüncü bir nikah yapabilir. Üçüncü nikah da gittikten sonra artık o kadın ona helal olmaz. Ta ki gidip başka bir kocayla cidden nikah yapıp da o kocadan ölse veya ayrılsa gibi bazı durumlara müstesna, detaylara girmeyelim şimdi.
Evet değerli kardeşler, evli bir Müslüman, kadın olsun erkek olsun, dinden döndüğünde eşiyle arasında nikah anında fesholur, biter. Bunun mahkemeye kadar götürülmesine de gerek yok. Kaldı ki zamanımızda İslam mahkemesi yok. Batı hukukuna göre efendim yargıyı yürüten mahkemeler var. O hukukta zaten bizi ilgilendirmiyor. Değerli kardeşlerim, ne diyorduk? Bu nikahın, yani dinden dönen bir insanın eşiyle nikahının anında feshedilmesi nikah sayısını düşürmez demiştik. Talak sayısını düşürmez demiştik. Estağfurullah, nikah diyorum. Boşama sayısı, talak sayısı. Tabi bir yerde nikah. 3 kere evlenebilme imkanı. Her neyse, bu konuda Hanefilere göre karısı Yahudi olsun, Hristiyan olsun, daha önce gerdek olsun ya da olmasın, o da fark etmez. Yani bir Müslüman dinden döndükten sonra nikahı anında fesholur. Efendim zaten Yahudi ile evlenmiş, Hristiyan bir kızla evlenmişti, o zaten gavurdu denmez, nikah yine gider. Çünkü yukarıda mürtedin Yahudi ve Hristiyanlarla dahi evlenemeyeceğini söylemiştik, hatırlatalım. Değerli kardeşlerim, bu konularla alakalı detaylı bilgiler fıkıh kitaplarımızda var. Bizim İnançta Arınma kitabımız irtidatla alakalı ahkam hususunda yeteri kadar bilgi veriyor. Oraya bakılabilir. İslam'ın Özeti kitabımıza bakılabilir. Bu konuda daha büyük bilgiler edinmek istiyorsak, mesela Ömer Nasuhi Bilmen Üstazımızın Hukuk-u İslamiye ve Istılahat-ı Fıkhiye Kamusuna bakılabilir. 4. cilt. Efendim hemen başlarda 18. sayfadan itibaren bu konular işlenmektedir. Konuyla ilgili birçok fıkıh kitaplarımız daha var. Bunların isimlerini ben buraya not aldım ama sizlere bu sohbette söylemeyi zayid görüyorum. Karı koca beraberce mürtet olsalar ve sonra yine beraberce yeniden halt ettiklerini anlayıp Müslüman olsalar, nikahları batıl olur mu? Yani bozulur mu, bozulmaz mı? Hanefilere göre bozulmaz. Delilleri istihsan delilidir. Çünkü aralarında din ayrılığı oluşmamış. Beraberce dinden çıkmış, beraberce girmişler.
Nikah bozulmaz diyorlar. Maliki ve Hanbelilere göre bu nikah bozulur. Şafilere göre enteresan bir görüş. Eşler beraberce İslam'a dönerlerse veya birisi dönerse, her ikisi birden veya dönen tövbe ederse, yani karı koca İslam'dan dönmüşler, mürted olmuşlar veya birisi, karı veya kocadan birisi mürted olmuş. Sonra her ikisi birden veya dinden çıkan tövbe etmiş. İddet dolmadığı müddetçe karısı halen karısı olmaya devam eder diyor. Malum iddet müddeti, yani boşanan kadının bir başkasıyla evlenme yasağının olduğu müddet 3 hayızdır. 3 adetten temizlenmektir. Adetten kesilmiş bir kadınsa üzerinden 3 kameri ayın geçmesidir. Eğer bu dinden dönme ve sonra tekrar dine geri gelme, tövbe etme işlemi iddet müddeti içerisinde olmuşsa nikah devam eder, karı koca hayatına devam ederler diyor İmam Şafii mezhebinde. Değerli kardeşlerim, kadın mürted olursa aynen erkek gibi nikahı yine batıl olur yani. Nafakası nasıl olacak, mehri nasıl olacak? Bu konuyla ilgili tabi ayrıntılı bilgiler var ama bunlar bu sohbetin yeri değil. Bunları merak edenler fıkıh kitaplarına müracaat etmelidirler. Değerli kardeşlerim, burada çok önemli bir mesele var. Çocukların durumu ne olacak? Çocuklar kimin olacak? Hangi dinden sayılacak? Evet, çocuklara gelince değerli kardeşlerim, ailesi Müslümanken ana rahmine düşen ve öyle doğan çocuklar Müslüman sayılırlar. Anası ya da babası dinden dönmüş, kafir olmuş, mürted olmuş ise çocuklar mürted olmazlar, irtidat etmiş sayılmazlar, dinden çıkmış sayılmazlar, Müslüman olarak hayata devam ederler. Darül İslam'da kaldıkları sürece Müslüman hükmüyle yaşarlar. Bu konularda da bazı ihtilaflar var, bazı ayrıntılar var ama biz bu konuya girmeyeceğiz. Eğer sizler öğrenmek isterseniz Türkçemizde konuyla ilgili fıkıh kitaplarımıza müracaat edebilirsiniz. Ömer Nasuhi Bilmen Üstadımızın demin adını verdik, Hukuku İslamiye ve Istilahat-ı Fıkhiye Kamusu kitabının hemen 4. cildinin baş taraflarında bu konular geniş olarak işlenmektedir. Bu da çocukların bu durumu da dinimizin İnsanların imanına, çocukların imanına verdiği değerle beraber çocuğa verdiği değeri de ayrıca gösterir. Evet değerli kardeşler. Karı, koca veya bunlardan birisinin irtidadı anında nikahı bitirir demiştik. Bu konuda kaynanalar, kayınbabalar, babalar, anneler olarak bizler de daima çocuklarımızın üzerinde ilgi ve alakamızı devam etmeli, onları gözetlemeye devam etmeliyiz. Çocuklarımızın sahih sağlam bir iman ile hayatlarını sürdürüp son nefeslerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek Allah, Allah, Allah diyerek iman ile ölmeleri ve yüz akıyla ahirete gitmelerine dikkat etmeliyiz. Değer vermeliyiz. Bunun için çabalamalıyız. Elimizden geleni yapmalıyız. Sürekli onlardan bu konuda gözlemlerimizi, müşahedelerimizi, denetlemelerimizi asla ve kat'a eksiltmemeli, sürdürmeliyiz. Hoşça kalın mesela.